Sen Seda'nın geldiğini gördün mü?
Seda ölen kız mı?
Hayır, o Ayça.
İkisini de ilk defa sabah evde cesedi bulduğumuzda gördüm.
O kadar mı? Hiçbir şey duymadın mı yani?
Arda'yla yatıyorduk. Barış'ın kaldığı odadan sesler gelmeye başladı.
Ne oluyor ya?
Gel buraya, yok bir şey.
Ne bu sesler?
Arda bakmaya gitti. Gürültüler geliyordu. Merak edip kalkıp bakmak istedim. Ayağa kalkıp bakacak halim yoktu.
Ama lütfen artık anlamaya çalış. Bitti.
Hamileyim.
Ne? Doğru mu bu?
Yalan mı söylüyorum sanıyorsun?
Neden daha önce söylemedin?
Çünkü bu gece öğrendim ben de.
Yalan söylüyorsun Ayça. Evet, yalan söylüyorsun. Sırf Seda ile evlenmeyeyim diye yapıyorsun değil mi bunu?
Barış sen nasıl biri oldun böyle? Tanıyamıyorum ben seni.
Tartışırken Arda ile göz göze geldim. Gidip kapıyı kapattım.
Kısa bir süre sonra Arda geri geldi, yattık.
Sonra bir daha odadan çıkmadı mı hiç?
Hatırlamıyorum, sızmışım.
İyi düşün.
Sanki bir ara uyurken yanımdan kalktı gibi ama pek emin değilim. Çok ağır içmiştik o gece.
Sonra ne oldu?
Bana testin sonucunu gösterdi. Ayça, ben iki gün sonra evleniyorum.
Hamileyim diyorum sana, anlamıyor musun?
Neden böyle yapıyorsun?
İnanmıyorsun değil mi? Al.
Ney bu?
Yaptığım testin sonucu. Görmüyor musun?
Ben bir şey anlamıyorum ki bundan.
Hamileyim diyorum sana Barış, anlamıyor musun? Evlenemezsin.
O an kafama dank etti. Seda ile evlenemezdim. Sabah ilk iş olarak kalkıp Seda ile konuşacaktım.
Ayça'nın hamile olduğunu kimseye söylediniz mi?
Arda bizi dinlerken duymuş olabilir.
Ya Berent?
Ayça zaten Berent'i haberdar etmiştir.
Hamile olduğunu öğrendikten sonra kimseyle konuşmadınız yani.
Yok. Zaten çok kötü durumdaydım. Bayılmak üzereydim. Sonra da sızıp kalmışım.
Kız hamile olduğunu söyleyince önce inanmamış. Tartışmışlar. Ama sonra aklı başına gelmiş. Barışmışlar.
Barış Seda ile evlenmekten vaz mı geçmiş yani?
Sabah Seda'ya söyleyecekmiş. Ne oldu Zeynep?
Evin önünden alınan lastik izlerinden bazıları Arda'nın arabasına aitmiş. Ama hangi araca ait olduğunu tespit edemediğimiz başka izlere de rastladık.
Seda'nın arabasına ait olabilir. Kontrol ettirelim.
Tamam başkomiserim. Ama devrilen park levhasındaki boya araçlardan hiçbirini tutmadı. Bir de Ayça'nın cep telefonu kayıtlarını incelerken bunu buldum başkomiserim. Seda'ya resimli mesaj göndermiş. Gönderdiği mesajda hamileyim, en kısa sürede Barış'la evleneceğiz, üzgünüm yazmış.
Saat kaçta atmış mesajı?
Gece üçü on geçe.
Yani eve gidip kızı öldürüp geri gelebilecek kadar zamanı varmış.
Seda Güren, yirmi beş yaşında, Barış Güçlü'nün nişanlısı.
Tamam, sen çıkabilirsin.
E, kalem kağıdı ben istedim başkomiserim. Kafamı dağıtmama yarıyor. Bütün bu olanlarla başka türlü baş edemiyorum.
Oldukça iyisiniz.
Aslında yağlı boya çalışıyorum. E, hep bir ressam olmak istemiştim. İsmail Korhan'ı bilir misiniz?
Şu ünlü ressam mı?
Evet, ondan ders alıyorum. Yakında bir sergim olacaktı. Yani bütün bu olanlardan sonra ne yaparım bilmiyorum.
Zaten isteseniz de sergiye katılabileceğinizden pek emin değilim.
Ne demek şimdi bu?
Ayça'nın size göndermiş olduğu görüntülü mesajı bulduk. Hamile olduğunu ve yakında evleneceğini yazmış. Çok sinirlenmiş olmalısınız.
Tahmin bile edemezsiniz.
Nikahınıza üç gün kala böyle bir mesaj görünce kendinizi kaybetmiş olabilirsiniz.
Ayça'yı benim mi öldürdüğümü düşünüyorsunuz?
Öldürmediniz mi?
Hayır.
Mesajı alınca hiçbir şey yapmadınız mı yani?
Telefonum kapalıydı. Mesajı uyanınca gördüm. Sonra hemen Barış'a gittim. Sonrasını zaten biliyorsunuz.
Ben sadece Barış'ın gözünü açtım.
Arda Sümer, otuz iki yaşında, Barış Güçlü'nün arkadaşı.
Ayça ile Berent arasına sıkışıp kalmıştı. Ona eğer isterse neler yapabileceğini gösterdim.
Sen hiç hoşlanmıyordun bu Ayça'dan değil mi?
Kim dedi bunu size? Berent mi?
Sen ayarlamadın mı Seda'yı Barış'a?
Ben sadece tanışmalarını sağladım.
Şirket açma fikri de seninmiş.
Evet. Ne var bunda, suç mu?
Sermayeniz de yokmuş.
Ne demek istiyorsunuz?
Şimdi şunu demek istiyorum. Barış Seda ile evlenince sen de hayallerindeki şirkete kavuşacaktın.
Sırf ben istiyorum diye Barış'ın Seda ile evleneceğini düşünmüyorsunuz herhalde.
Eve daha önce de gitmiş olabilirsiniz. Zaten anahtarınız vardı. Hepsi sarhoş olmuş, sızıp kalmıştı. Kolaylıkla girip Ayça'yı öldürüp sonra da sessizce çıkmış olabilirsiniz.
Evde o kadar insan vardı. Neden beni suçluyorsunuz?
Çünkü Ayça'yı öldürmek için hiçbirinin sizin kadar iyi bir nedeni yok.
Belki de haklısınız. Mesajı görünce çok sinirlendim. Ama Ayça'ya değil, Barış'a çok kızgındım. Ayça'dan bir türlü ayrılamadığını biliyordum. Ama yatıyor olduklarını aklıma bile getirmezdim.
Kaçta uyandınız?
on bir falandı herhalde.
Yani mesajı on birde mi okudunuz?
Evet.
Sonra Barış'ın evine gittiniz.
Evet.
Arabanız var mı Seda Hanım?
Var ama serviste olduğu için taksiye bindim.
Duraktan mı çağırdınız taksiyi?
Yok, yoldan bindim.
Plakasını hatırlıyor musunuz?
Şaka mı yapıyorsunuz? Nereden hatırlayacağım?
Bakın Seda Hanım, durum ciddi. Lütfen iyi düşünüp öyle cevap verin sorularıma.
Bir şey hatırlamıyorum. Bildiğiniz taksi işte. Evden sinirle çıktım. Herhangi bir tanesine bindim. Hepsi bu.
Ama Ayça'nın hamile kalması bütün planları değiştirdi. Barış Seda ile evlenmekten vazgeçerse senin işte yatacaktı. Kızın babası aptal değil ya, çekecek parasını, sen de kalacaksın ortada.
Bakın, ben kızın hamile olduğunu bilmiyordum.
Duymuşsun ama konuşurlarken.
Ben sadece tartıştıklarını duydum. Zaten sızmak üzereydim. O kafayla çıkıp baktım.
Şok oldun tabii değil mi Ayça'yı öyle görünce?
Doğrusunu istiyorsanız hayal görüyorum sandım. Sonra da gidip Buse'nin yanına yattım.
Of! Birader bak şimdi beni uğraştırma, tamam mı? Sen paşa paşa anlat, kurtul. Ben de kurtulayım. Hafiflersin, cezan da hafifler. Böyle bir yük kalkmış gibi olur omuzlarından. Vallahi bak.
E bakın yattım uyudum diyorum size. İnanmıyorsanız Buse'ye sorun.
Sorduk, merak etme. Bir ara yoktu çıktı dedi. Sen de o ara Ayşe'yi öldürdün.
Midem çok bulanıyordu. Tuvalete gidip kustum. Sonra da gidip sızmışım.
Of yeter be şu kustum muhabbeti, kustum kustum. Bir sızdım, uyudum, kustum, kaldım. Ne içtiniz lan siz o gece? Ha? Ne içtiniz oğlum? Kafanız mı güzel lan sizin? Ölüm uykusuna mı yattınız lan?